Herkese merhabalar arkadaşlar. üç dört beş Yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine sayı problemleri konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda Ö S Y M tadında dört testini çözeceğiz. İlk soru Yusuf ve Emre'nin ikisinde de birer tane aynı uzunlukta ip vardır demiş. X uzunluğunda olsun mesela. Yusuf ipinin bir ucundan altmış dört santim kesip kalanını sekizer santimlik parçalara ayırıyor. Şimdi elindeki parçanın uzunluğu x olsun dedik. altmış dört santim kesip sekizer santimlik parçalara ayıracak. Şimdi, e, toplam buradaki parça sayısı mesela sekize böldüğümüz zaman bu bize parça sayısını verdi. Emre ise ipin bir ucundan iki yüz on iki santim kesip kalanını yedişer par-, yedişer santimlik parçalara ayırmış. O zaman yediye böldüğümüz zaman da yine buradaki parça sayısını verdi. Yusuf'un elindeki parça eşit parça sayısı Emre'nin elindeki eşit parça sayısından altı fazla oluyor. O zaman bunun altı fazlası buna eşit olacak demektir. Düzenleyelim burasını. X eksi altmış dört bölü sekiz. Burada, e, altı ile yediyi çarptığımız zaman x, burada eksi iki yüz on iki var. altı çarpı yediden kırk iki geldi. Çıkardığımız zaman yani iki yüz on ikiden kırk ikiyi çıkarttığımız zaman buradaki değerimiz yedi, yüz yetmiş geldi. Yani x eksi yüz yetmiş bölü yedi oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada yedi ile çarptık yedi x eksi altmış dört ile yediyi çarparsak yedi kere dört yirmi sekiz, altı kere yedi kırk iki, kırk dört geldi. Eşittir sekiz x. yüz yetmiş ile sekizi çarptığımız zaman buradan sekiz kere yedi elli altı, sekiz kere bir sekiz yüz otuz, yani bin üç yüz altmış oldu. Eksi bin üç yüz altmış. Şimdi, e, yedi x'i karşı tarafa aldığımız zaman sekiz x eksi yedi x'ten x geldi. bin üç yüzü buraya alalım. bin üç yüz altmış eksi dört yüz kırk sekiz. Aradaki fark bize buradaki iplerden birinin uzunluğunu verecek. Yani bin üç yüz altmıştan dört yüz kırk sekizi çıkartacağız. Buradan iki geldi, buradan bir geldi. on üçten de dört çıkardığımız zaman buradan da dokuz, yani dokuz yüz on iki santime eşit oldu. İkinci soruda aşağıdaki Arda'nın banka cüzdanında yaptığı beş işlem gösterilmiştir. Yaptığı bazı işlemlerin gizlendiği bu banka cüzdanında yatan ve çekilen sütununda yer alan tutarların mutlak değerlerinin toplamı on yedi bin T L'dir demiş. Şimdi yatan ve çekilen sütundaki, yatan ve çekilen sütundaki yer alan tutarların mutlak değerlerini, yani pozitif değerlerini çekilenleri de eksi almayacağız demektir. Toplamı on yedi binmiş. Şimdi bunları topladığımız zaman buradan yedi bin, dokuz bin geldi. Bu iki değerin de toplamı şimdi dokuz bin var. Artı buradaki iki değerin de toplamı, bunların değerlerini bilmiyoruz. Mesela buraya A diyelim, buraya B diyelim. A ile B'nin toplamı o zaman on yedi bin olması için burası da sekiz bin gelecek. Buna göre yapılan her işlem sonunda hesabında kalan tutarı ifade eden bakiye sütununda kırmızı renkle gizlenmiş tutar kaç T L'dir?
Şimdi burada ilk üç bin T L'si varmış. Sonra iki bin T L'si çekilmiş, bin T L'si kalmış. Sonra bin T L'nin üzerine A eklenmiş. Şöyle diyelim, bin T L'nin üzerine A eklenmiş ve buradaki kırmızı kısım elde edilmiş. Buna da C diyelim. Daha sonra bu C'nin üzerine B çekilen dediği için C'den de B çıkarılmış ve buradaki kısma eşit olmuş. C'den B çıkarıldığında buradaki kısım, yani direkt şurasına C eksi B diyebilirim. Daha sonra C eksi B'den dört bin çıkarıldığı zaman da iki bin kalmış. C eksi B'den dört bin çıkarıldığında da iki bin kalmış. Karşı tarafa atarsak buradan C eksi B'nin altı bin olduğunu buluruz. Biz buradaki C'yi arıyoruz. Şimdi elimizdeki bilgiler C eksi B'nin altı bin olduğunu biliyoruz. A artı B'nin sekiz bin olduğunu biliyoruz. Buradaki aynı zamanda hatta buradaki A'yı karşı tarafa alırsak C eksi A'nın da bin olduğunu biliyoruz. Şimdi elimizdeki bu ifadelerden şöyle yapalım. C eksi B altı bin. Şöyle yazalım. C eksi B altı bin. A artı B sekiz bin. C eksi A ise bin. Ve biz buradaki C'yi arıyoruz. Şimdi şöyle desek, bunları mesela taraf tarafa toplasak. A'lar gidecek, B'ler gidecek. Burada iki C kalacak. Topladığımız zaman buradan sekiz, altı, on dört bin, on beş bin geldi. iki C on beş bin olduğuna göre o zaman C de yedi bin beş yüze eşit geldi. Üçüncü soruya bakalım. Bir şirketin A bankasında hesabı, A bankasındaki hesabında A T L, B bankasındaki hesabında B T L olmak üzere toplamda A artı B T L parası vardır demiş. Aynı anda başlamak üzere kaç ay boy-, boyunca A bankasından her ay B T L, B bankasından her ay C T L para çekerlerse her iki bankadaki paralar da eşit olur demiş. Şimdi A bankasında A T L'si vardı. Her ay B T L para çekecek. E, kaç aydan bahsediyor bize? Her iki bankadaki paralar eşit olacak. X ay olsun. Her ay B T L para çekecekse A'dan B çarpı X'i çıkartacağız. B bankasında da B T L vardı. Her ay C T L para çekildiği zaman C X kadar para çekildiğinde her iki bankadaki paralar eşit olacak. Şimdi biz burada X'i arıyoruz. Kaç ay olduğunu arıyoruz. X'i bulmaya çalışalım. B x'i karşı tarafa gönderelim. B'yi buraya alalım. A eksi B eşittir B X eksi C X. X parantezine alırsak burasını B eksi C. Burada A eksi B var. X'i yalnız bırakmak için her tarafı B eksi C'ye bölersek A eksi B bölü B eksi C değeri geldi. Yani bu kadar ay sonra A eksi B bölü B eksi C ay sonra paralar eşit olacakmış. Dördüncü soruda aşağıdaki her iki şekilde de mavi kitaplar eş, kırmızı kitaplar eştir. yirmi tane mavi kitaplardan, kitaplardan tam yerleştirme yapılan bu rafa şekillerde gösterildiği adetlerdeki gibi sağdan ve soldan yerleşim yapıldığında rafta arada kalan boşluklar dikkate alınarak bu rafa sadece kaç tane kırmızı kitap yerleştirilebilir?
Şimdi e, aynı raftan bahsetti. yirmi tane mavi kitaplar, yirmi tane mavi kitaplardan tam yerleştirme yapılan bu rafa demiş. yirmi tanesi tam olarak yerleştirilebiliyor. yirminin bir katı o zaman. Şimdi üç tane, hatta burada bir tane var. dört tane mavi artı üç tane kırmızı. Hatta şöyle yazalım. dört mavi artı üç tane kırmızı artı altmış altı rafın uzunluğuna eşit. Aynı şekilde üç tane kırmızı artı iki tane mavi artı yetmiş sekiz yine aynı rafın uzunluğuna eşit. Buradan üç kırmızıları göndersek iki maviyi buraya aldığımız zaman dört eksi ikiden iki mavi. altmış altıyı diğer tarafa alırsak da on iki. Mavinin uzunluğu altı geldi. yirmi tane yerleştiriliyorsa yirmi çarpı altıdan rafın uzunluğu o zaman yüz yirmi santim oldu. Rafa kaç tane kırmızı kitap yerleştirilir demiş. Şimdi kırmızı kitap için de şöyle bakalım. Bunlardan bir tanesini düşünsek. Mesela burada ne demiştik? dört mavi artı üç kırmızı artı altmış altı rafın uzunluğu yüz yirmi. Buradan e, mavinin uzunluğunu zaten altı bulduk. Dolayısıyla burası yirmi dört geldi. üç kırmızı artı altmış altı ile yirmi dördü topladığımız zaman doksan. Karşı tarafa gönderirsek de yüz yirmi eksi doksandan otuz. Kırmızı da o zaman on santim. Rafa kaç tane kırmızı kitap yerleştirilir? Rafın uzunluğu yüz yirmi santim olduğuna göre ona böldüğümüz zaman on iki tane kitap yerleştirilir diyoruz. Beşinci soruda cep telefonlarının ekranlarında bulunan ve telefonun çekim gücünü gösteren biçimindeki simgelerde bulunan yeşil bölme adedi A, telefonun baz istasyonu olan uzaklığı x kilometre ve mesaj iletim süresi t saniye olmak üzere x eşittir A T şeklinde bağıntı verilmiş. Doğrusal bir hat üzerinde aralarında on sekiz kilometre bulunan A ve B kişilerinin telefonlarının çekim güçleri şekilde gösteriliyor. Her ikisi birer mesaj attığında A kişisinin mesaj iletim süresiyle B kişisinin mesaj iletim süresinin toplamı yedi saniye. Şimdi şöyle desek buradaki arada toplam on sekiz kilometre var. Burası x olsa burası on sekiz eksi x olsun. Şimdi buradaki bağıntıyı oluşturacak olursak x eşittir üç çarpı t kadar sürede diyelim. Burada da on sekiz eksi x eşittir iki çarpı toplam yedi saniye olduğu için buradaki süre de o zaman yedi eksi t diyelim. Buna göre A kişisi baz istasyonundan kaç kilometre uzaklıktadır? Buradaki x'i arıyoruz. Şimdi şöyle desek burada mesela t'yi tek başına bıraksak ya da e, öncelikle x'i de bulabiliriz aslında. X gördüğümüz yere üç t yazabiliriz burada. on sekiz eksi üç t. ikiyi dağıttığımız zaman on dört eksi iki t geldi. üç t'yi karşı tarafa alırsak t eşittir dört oldu. T yerine de dört yazarsak x'in uzunluğunu buradan on iki kilometre olarak buluyoruz. Altıncı soruda bir banka veznedarı içinde elli T L ve yüz T L'lik değerlerde olan toplam yüz kırk adet banknotu bir sayma makinesiyle sayacaktır demiş. Şimdi bundan x tane varsa bundan da yüz kırk eksi x tane var diyelim. Para sayma makinesi bozuk olduğundan yüz T L'lik banknotları iki yüz T L, elli T L'lik banknotları on T L olarak algılamakta. Veznedar banknotların tamamını makineden geçirdiğinde bulduğu toplam değer paraların toplam gerçek değeriyle eş, eş olduğuna göre yüz kırk adet banknotun toplam değeri kaç T L'dir?
Şimdi şöyle söyleyelim. Burada mesela normalde gerçek değerleri ne olacaktı? elli x artı yüz kırk eksi x'e de yüzü çarptığımız zaman buradan üç sıfır geldi. on dört bin eksi yüz x. Normal değerleri buydu. O ise para sayma makinesi ise yüz T L olanı iki yüz T L olarak saymış. elli T L olanı da on T L olarak saymış. Yani on x artı yüz kırk eksi x ile iki yüzü çarptığımız zaman buradan da iki bin yirmi sekiz bin geldi. Eksi iki yüz x. Ve bu şekilde olduğunda bulduğu toplam değer paraların gerçek değeriyle eş olduğuna göre demiş. Buna göre şimdi eksi iki yüz x'i şöyle diyelim buraya alalım. Hatta burada öncelikle şurada bir elli x var. on dört bin eksi elli x. Burada da eksi yüz doksan x artı yirmi sekiz bin geldi. on dört bini diğer tarafa aldık. yirmi sekiz binden çıkarttık on dört bin. Eksi yüz doksanı buraya aldık. Artı yüz doksandan burada yüz kırk x oldu. Sadeleştirdiğimiz zaman da x değerimiz buradan yüz geldi. Yani normalde elli T L'likten yüz tane varmış. yüz T L'likten de yüz kırk eksi yüzden kırk tane varmış. Paraların toplam değerini soruyor. O zaman yüz çarpı elli artı kırk çarpı yüz diyeceğiz. Buradan beş bin artı dört bin toplamları da dokuz bin oldu. Yedinci soruya bakalım. Bir ülkede yıllık kişi başına düşen milli gelir dolar cinsinden bu şekilde hesaplama formülüyle verilmiş bize. Belli varsayımlarla oluşturulmuş yukarıdaki iki bin on ve iki bin yirmi yıllarına ait bilgilere göre dolar cinsinden kişi başına düşen milli gelirin iki bin yirmi yılındaki değeri iki bin on yılındakine göre nasıl değişir? Şimdi buradaki, e, milli düş, buradaki milli geliri bulmamız lazım. Kişi başına düşen milli gelir. Şimdi buradaki değerlerimize baktığımız zaman kişi başına düşen milli geliri bu şekilde hesaplamış. Milli gelir yani yıllık milli gelir bölü ülkenin nüfusuyla doların T L karşılığını çarpacağız. iki bin on yılına baktığımız zaman milli gelir, bunu şöyle yazalım. Burada, e, en sondaki altı tane sıfırı yazmayalım şimdilik. Burada, e, yüz bin geldi. yüz bini nüfus ve buradaki doların T L karşılığını çarpacağım. Yine altı tane sıfırı yazmayalım. on çarpı iki geldi buradan. Yani burası yirmi oldu. Sadeleştirdiğimiz zaman burası beş, yani beş bin. beş binin üzerine de pardon şöyle üç tane sıfır yazacağım. Bunun üzerine de altı tane sıfır daha var. iki bin on yılındaki kişi başına düşen milli gelir bu şekilde. iki bin yirmiye baktığımız zaman yine sondaki altı tane sıfırı almayalım. Buradan üç yüz bin bölü, burada altı tane sıfır almayacağım. on beş çarpı dörtten altmış geldi. Böldüğümüz zaman buradaki değerimiz de yine beş bin oldu. Yine aynı şekilde altı tane sıfır var. Dolayısıyla ikisi de aynı olduğu için değişmemiştir diyoruz.
sekizinci soruda A kişilik bir öğrenci grubunda her kişiye B adet kalem dağıtıldığında geriye A adet kalem kalmaktadır. Başlangıçta her kişiye B adet yerine B eksi A adet kalem dağıtılsaydı artacak kalem sayısı hangisini ifade eder? Şimdi A kişilik öğrenci grubunda her kişiye B adet kalem dağıtılmış. Bu kadar kalem gitti. Geriye de A adet kalem kalmış. O zaman toplam kalem sayısı bu. Başlangıçta her kişiye B adet yerine, şimdi A kişi vardı, B adet yerine B eksi A adet kalem dağıtılsaydı artacak kalem sayısı. Toplam kalem sayısından bunu çıkartacağım. Yani A B artı A'dan çıkarttığım zaman kalan kalem sayısını buradan bulmuş olacağız. Şimdi şöyle diyelim, A B artı A, burada eksi A'yı içeriye dağıttığımız zaman eksi A B artı A kare geldi. A B'ler gitti ve A artı A kare geldi. A parantezinde alırsak bir artı A değerini, yani C şıkkını buluruz. Evet arkadaşlar, Ö S Y M tadında dört testini de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda videomu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.